München Stuttgart yolcuları bitte alle aussteigen sağdan. Bir Türk atasözü der ki bir peçeteyi her yere kullanın.
Öf, sen geliyorsun.
Ana her şeye zam gelmiş. Günaydın herkese. Yolculuk başlıyor. Ferhat, ben ön tarafta oturacağım.
Evet, tamam.
Oraları boşaltın.
Saçım nasıl?
Aa, yastık varmış burada. Ben de yastık getirdim. Araba bu şekilde. Aa Ferhat, sen bu sulardan mı aldın? Günaydın herkese yeni bir vlogdan. Bugün bizim için araba yolculuğu başladı.
Merhaba. Merhaba videomuzda biz şimdi Osman'a gidiyoruz.
Rossmann'a gidiyoruz bugün. Araba yolculuğumuz başladı. Bu sefer bir farklılık yaptık. Arabanın arkasında lastik yok. <laughs> Benzin koymadın değil mi? Tamam. Benzin de yok.
Keşke katsaydı.
Lastik de yok. Rahat olun.
Yani litresi 60 kuruş fazladan aldım. Keşke katsaydı.
<laughs> Evet, burada Berlin'de benzinler 1.79 mu?
Ben 1.70'e falan denk geliyor benim.
1.70'e aldım Berlin'de. Burada biraz önce Shell, çakma Shell diye bir yer var.
2.32.
Shell logosu var ama Shell değiller. Orada da 2.30 verdi. Aynı mazota. O şekilde.
Millet boşuna mazot götürmemiş.
Kimse mazot götürmüyor Ferhat, bizden başka.
Abi ben götüreceğim.
<laughs> Mazot götüren varsa yorumlara yazsın.
Ben 50 litre götüreceğim.
<laughs> Ya Allah aşkına. Hayır, bu sefer mazotumuz yok arabada. Tekerleğimiz de yok. Kavga etmeyin yorumlarda lütfen. <laughs> Sıla yolu takipçilerimiz, sizi dinledik. Ayağımızın altını boş bıraktık <laughs> bu sefer. Ama bu kadar da olur. Bu da olur yani. Burada yiyecekler var. Evet, böyle daha rahatmış sanki. Geçenki vlogda aldığım o Essence kremini kullandım. Çok güzel bir şey. Sanki yüzümde hiç makyaj yok gibi böyle krem renginde beyaz ama cildinize sürdüğünüz zaman böyle fondöten gibi oluyor. Güneş koruyucusu var içinde, nemlendirici var. BB krem gibi ama daha böyle hafif. Yani böyle kapatma özelliği yok ama böyle cilde bir pırıltı veriyor, değil mi kocacığım? Babam geliyor bize çüs yapmaya. Bak dede geliyor çüs yapmaya.
Şimdi biz şimdi Hayal abladan yatacağız evde.
Evet.
<laughs> Yok aşkım, Hayal ablada yatmayacağız.
Ne?
Hayal ablanın yanına gideceğiz. Oturacağız. Sonra gideceğiz.
Döner yiyeceğiz. Sen biliyor musun?
Döner yiyeceğiz.
Hayal abla Gül döner dükkanı açmış. Ya döner yiyeceğiz.
Ne?
Döner dükkanı açmışlar.
Gidip döner yiyelim mi?
Evet.
Arya döneri çok seviyor. Her hafta, haftada bir kere diyor ki anne hadi gidelim döner yemeye. Yol için böyle şey yaptım. Salata, biber, havuç. Yolculukta bunlar iyi oluyor. Tamam, sen ne istiyorsun Arya? Bir şey unuttum diyordum. Evet, ilaçlarımı unuttum. Vitamin ilaçlarını unuttum. Şeyime geldim şimdi. Oradan hemen alayım. Yanımda bulunsun. Şunları kullanıyorum. Femi Baby. Yolculuk modus başlamıştır. <laughs> Şöyle. Bakın size ne göstereceğim. Bunu ben geçen Kik'e gittiğimde almıştım. Çok güzel bir şey aslında. Bir kere daha almıştık. Bundan kaybolmuştu. Böyle içine maydanoz, limon bir gün bekletmeniz lazım. Bu metabolizmayı hızlandırıyor. Hızlandırdığı zaman da kilo veriyorsunuz. Yani metabolizma ne kadar hızlı olursa o kadar çabuk kilo verirsiniz. Bunu Ferhat'a yaptım. Buyurunuz.
Dankeschön.
Kik'e giderseniz her yerde var bence.
Normal.
Nochmal. Bir tek hanımefendiler. Bak <laughs>
Komik ama
ben Ferhat'a şey diyorum. Burada bak Straßenschaden var. Almanca Straßenschaden. Türkçesi ne oluyor? Yol.
Yol.
Yol, hasarlı yol. Yol.
Ha,
Schaden hasarlı demek. Schade ne olmadığı zaman ne oluyor?
ha?
Schade.
Tüh, şat.
<laughs> Türkçesi tüh. Espri yapayım dedim de ikinci de yapamadık sanki. Biraz öyle havada uçtum. Neyse, bizim yolumuz şu an 393 kilometre kaldı. 393 kilometre. 200 saatliğine bir yerde bir akrabanın yanında mola vereceğiz. Ondan sonra 3 saat oradan İsviçre'ye 3 saat. Ay geçenki İsviçre'ye gittiğimiz zaman bizi durdurmuşlardı ya.
Hı.
Bizi gümrükte durdurdular. Ondan sonra polisler geldi seni götürmüştü.
Altına link şeyi, videonun fotoğrafı yok.
<laughs> Aynen, fotoğrafını şuraya koyacağım size. Ferhat'ı götürdüler.
Herhalde oradan geçeceğiz bence ya.
Bence oradan geçmeyelim. Bence köprü var, oradan gidelim.
Köprü mü?
İsviçre'de bir tane köprü var. Köprünün bir tarafı Almanya, bir tarafı aynen, bir tarafı İsviçre, bir tarafı da Fransa.
Ha. Valheim Rhein, tamam, Valheim Rhein. Ha.
Allah Allah Allah. Öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, sen bul diyorsun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Saz çalıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Tam bak saz gibi bak. Do, re, mi, fa, sol, la, mi, fa, böyle bir şeyler var.
Bir yok almışsın.
Ben aslında saz çalmayı biliyorum.
Ama çalmak istemiyorum.
İki parça da biliyorum.
Biliyorum ama istemiyorum yapmayı.
Birisi Gelin Ayşe, diğeri Maşka Yolları. Çok da iyi çalarım.
Ha.
Babam öğretmişti.
Ha.
İşte zirvede bıraktım.
<laughs> İzlemesin.
Bir tane abimle tanıştım.
Şey.
Kendisi Türkiye'de çok büyük bir saz virtüözü. İsmini söylüyorum şu an. Hazır olun. İsmini unuttum ya.
Niye söylüyorsun ismini adamın? Belki istemiyor.
He?
Belki istemiyor.
Olur mu? Herkes Türk. İsmi Cem Çelebi. Hem komşum da oluyor. Onun yanında saz öğrenmeye gideceğim kursa. Biraz kafam rahatlasın. Ama var ya, Cem abi bir saz çalıyor. Saz böyle elinde ağlıyor artık ya. Yeminle anlatılmaz. Görmeniz lazım ya. İnanılmaz yani. Böyle acayip bir yetenek.
YouTube'dan izleyebilirsiniz. Ana, her şeye zam gelmiş. <laughs> Tuvaletler 1 euro olmuş. Geçen sene miydi? 50 kuruştu, hatırlıyor musun? 50 kuruştan %50 zam gelmiş. Yani %50 enflasyon var otobanlarda. Ama güzel yanı ne biliyor musunuz? 1 euro ödüyorsunuz tuvalete ama benzincide bir eşya alacağınız zaman markette 1 euro da indiriyorlar bu kuponu gösterdiğinizde.
Markette.
Beypazarı. Şu kahve içmiyorsan döksene.
Bana da
Ha?
Kahve içmiyorsan döksene. Ne istiyorsun Arya?
Memiş yok.
Yiko Turizm'in servisi başladı. Meyve suyu mu? Buraya ne olmuş böyle? Her yerde bir inşaat var.
Yolu genişletiyorlar.
Aynen.
Berat diyor ki ne, biz ne zaman karşı tarafta olursak öbür tarafımızda trafik var. Almanya'da Osterferien yani yumurta bayramı deniliyor herhalde. <laughs> Onun trafiği var şu an. İlk önce yani istikamet İsviçre arkadaşlar. İlk önce bir yere gideceğiz. Orada duracağız. Ondan sonra annemin yanına gideceğiz. Abimgilin yanına gideceğiz. Künzelsau'a geldik. Neydi ismi? Künzelsau.
Genau.
Anne.
Künzelsau.
Genau.
Tarım bölgesi.
Ben öyle düşünüyorum.
Çıkın çıkın gelin. Şimdi burada biraz takılacağız. 3 saat falan.
Şey önemli Özgür, Würth'ün memleketi.
Ne? Ha, burası Würth'ün memleketiymiş. Würth çoğu şeyler burada.
Adolf Würth.
Şey de buradaydı. Ne demişti geçen abi? Hugo Boss'un şeyi mi? Hugo Boss mu?
Hugo Boss'un evi burada varmış. Bir tane ev yapmış ki.
Ha, Hugo Boss'un evi. Mercedes-Benz. Kasaba gibi ama çok tatlı bir yer.
Güzel adam ya, Kaufland var, Kiki var.
Kaufland var, her şey var. Burası küçük bir kasaba.
Abi burada yaşanır ya.
Ama zengin bir yer bence çünkü çoğu mesela ünlü fabrikaların evleri falan burada.
Burada yaşanır.
Nereye yakındı burası? Heidelberg mi?
Geldik mi?
Stuttgart. Stuttgart'a yakın mı?
Lütfen 250 metre sonra sola dönün ve sonra Hauptstraße sokağına devam edin.
Aynen, Stuttgart'a yakın bir yer. Baksanıza evlere, çok tatlı.
Hiç çekmedi.
Dönerimizi yedik.
<laughs> Paket de yaptırdı.
<laughs> Çünkü pakette yaptırdık. Anneme de götürüyorum biraz. İsviçre'de de döner var tabii ki de ama Almanya döneri gibi değil. Şimdi Künzelsau'yu bitirdiğimize göre istikamet Biel'e doğru gidiyoruz.
Bir.
Biel'de görüşürüz.
Bakalım şeyde sınırda başımıza neler gelecek.
Ha, aynen bakalım.
Bu sefer de şey olacağız mı? Taksici.
<laughs> Geçen sene Ferhat'a şey demişlerdi. Sen taksici misin? Hayır diyor, ne alaka?
Bu araba sen taksicisin dedi direkt.
Hayır, sen taksicisin, müşteri taşıyorsun.
Evet.
Müşteri de biz oluyoruz.
45 dakika bir saat bizi orada beklettiler ya.
Aynen. Ama bence bu sefer köprünün oradan gidelim diyeceğim de.
Bak Weilheim Rhein'den gidiyorsun şu an.
Ha aynen. Orası daha iyi demişti bir takipçi. Bunun eski videonun altına bir takipçi yazmıştı.
Şimdi sola dönün.
Bir tane köprülü sınır var, oradan gidin. Bu sefer de oradan gideceğiz. Bakalım hangisi daha iyi. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var. Şöyle arabanın her yerini silelim. En son bir de ayakkabılarımızı <laughs> sildik mi? Tamam. Bir Türk atasözü der ki bir peçeteyi her yere kullanın.
Kızın da
Boşa gitmesin. Al ağzını sil.
Ay, yolculuk tuttu arkadaşlar beni. Çok sıkıldım ama ya. Üf. Kaç saatimiz kaldı? Şu an 290 kilometre gözüküyor.
2,5 saat.
2,5 saatimiz kaldı. Ondan sonra varıyoruz. Başım ağrıdı artık. Çekebilir miyim bilmiyorum ama CHP Karlsruhe yolcuları bitte alle aussteigen.
Nerede?
Karlsruhe istikameti bu taraftan. München Stuttgart yolcuları bitte alle aussteigen sağdan.
Artık şey yapmışlar.
Vignette 40 frank.
Önceden hatırlıyor musun?
Aynen, artık böyle ikiye ayrılmış şeritler var. Mit Vignette, ohne Vignette. Yani vinyeteliler, vinyetesizler diye ayrılıyor.
Şura nereye gidiyor? Güzel.
Burası da bilmiyorum.
Bak oradan girip oraya geçiyorlar.
Sen yapma. <laughs> Şimdi vinyeti alacağız. 40 franka bir senelik oluyor ve mecburi bir şey. Bu ışık nedir ya böyle? Ha?
Uyarı veriyorlar işte bu yavaşlayın gibi.
Ha.
Ne fıstıkından yiyeceğim.
Hep yanında babaannemi.
Baba değil kız, o anne yanında. Hep yanında anne yüreğin.
Hep yanında babasının yüreği.
Hayır öyle değil. Anne yüreği hep yanında.
Sen beni güzel misin? Ben sana nereye gideceğim? Sonra bir hep yanında babaannemin.
<laughs> Bak işte ben doğurdum, baba yanında.
Babasının bir tanesi.
Tercümanlık edeyim. Sen benim kızım mısın? Ben sensiz nerelere gideyim? Evet, İsviçre'ye ayak basıyoruz şu anda. Ay, her yerim tutuldu. Ah, çoraplarını bulamadım ya.
Yatacağız. He?
Çoraplarını
Babasının gülüşü.
Geç geldim. Ayağında ayakkabı yok. Çorap da yok.
Ne yapacak?
<laughs> Anne ağır ağır taşıma hiç.
Buraya otur buraya.
Ay, ayakkabılarını getirsene Ferhat.
Şimdi setimi alırım.
Anne. Aryan ayakkabı. Aryan ayakkabılarını kaybettik.